Mükemmel abi.
S420 mi?
Abi ben bunu beklemiyordum. Vallahi bunu beklemiyordum ben abi. Ellerinize kollarınıza sağlık. Çok rahatlamış abi böyle. Boynuma falan. Mükemmel abi. Bir rahatlama gelmiş araba. Şu görmesi imkansız da ha. Mükemmel yani, daha ne olsun? Daha ne olsun abi.
Bugünkü aracımız Passat B7. Aracımız 1.6 TDI 105 beygir. Aracımıza Stage 1 işlemi uygulayacağız. Başlayalım. Aracımızda herhangi bir arıza görünmüyor. İşlemlerimize başlayabiliriz. Aracın dosyasını indirdik şimdi. Bilgisayara kaydedelim. Şimdi indirdiğimiz dosyayı şirkete gönderelim. Dosyamızı gönderdik. Şimdi modifiyeli dosyamızın gelmesini bekleyeceğiz. Aracın dosyası geldi. Şimdi aracımızı yazalım. Aracın beynine bağlanalım. Şimdi modifiyeli dosyamızı yazalım. Yazma işlemimiz başladı. Aracımız başarılı bir şekilde yazıldı. Test sürüşüne çıkalım.
Mükemmel abi.
S420 mi?
Abi ben bunu beklemiyordum. Vallahi bunu beklemiyordum ben abi. Ellerinize kollarınıza sağlık. Çok rahatlamış abi böyle. Boynuma falan. Mükemmel abi. Bir rahatlama gelmiş araba. 1, 2 perişan araba çıkmıyor oradan.
Artık şimdi canavar gibi.
Ay inşallah. <laughs> Şu görmesi imkansız da ha. Mükemmel yani, daha ne olsun? Daha ne olsun abi.
Dikkat! Demirkıran Eku'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan karikufile.com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.